Selamlar, selamlar, selamlar. Sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Mino. Adını pek söyleyemediğim bir şey. Ama başlığı üstteki başlığa koyacağım. O yüzden oradan bakarsınız. İsmini pek diyemiyorum. Öyleyse hadi oynayalım. Süpürgenin etkisi. Ah öldük. Öldük. Bir bakalım. Heh, tamam. Hadi ne ya? Hadi ne ya? Diyor böyle. Pofuduk tek pow pow. Bir tane bile yatıyorum aslında. Aha! Üf, öldüm be. Ne ara öldük be. Ne ara öldük, ne ara. Alayım mı? <laughs> Bak ya ne yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Mama Mario. And a bird, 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 the bird. İşte devam ki arkadaşlar. Sesini komple kısmış. Bir yandan konsantrasyonumu başka bir şey vermeye çalışıyorum. Tamam, devam ki sürdür. Başla. Sesi çıkmıyor oyunun. Ne olduysa oldu, çıkmıyorum diyor ses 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 ses. Aa, boncuk geliyor. 6 yaşındaki bir kız geliyor. 6 yaşındaki vellet geliyor. Vellet geliyor. Dünya güzeli velleti. Dünya güzeli velleti.
6 yaşındaki velet geliyor. Ah, velet geliyor. <laughs> Hiç sevmiyorum o kanalı ya. 6 yaşındaki güzelmiş de mişmiş de velet o ta kendisi. Velet. Ah, ya hayır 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 hayır. Üstü. Aa, böyle mi? Topla topla. 192. Derken yola koyulduk. Sponsorlu. Sponsorlu. Reklam değildir. Oha. Daha demin ben onu nasıl öldürdüm öyle? 6 yaşındaki velet geliyor. Velet geliyor. Kızın sesi. 6 yaşındaki güzel velet geliyor. Güzel velet geliyor. <laughs> Neyse. Devam devam. Öldüm. 6 yaşındaki velet geliyor. Tekrar oyna. Ben bu yeri geçemedim diye şey yapıyordum hep. İlk şunu öldüresim geldi ya. Şöyle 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 şöyle. Da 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 da. Da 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 da. Biliyor musunuz, bir görevde şunu yap dediydi hep. Ben de onu anlamadıydım. Ara sıra kafam böyle iki kez vurdum, oyunu geçtim. Ve ben de görev kafama vurmaca sandım. Ben de anlayamadım görevi. Kafama oraya vurmacaymış. Söyleseydiniz ilk başta ben onu tekte bitirirdim ya. Tak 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 vururdu. Bakın izleyin. Şimdi kaç kez. Tamam. Kaç kez istediğini bilmiyorum. İstemeseydi daha iyi olur. Böyle işte öldüm. Beni bırakma diyor. Süpürge de toprağa çekiyor. <laughs> Devam. Bu da son turumuz olsun da videoyu bitirelim ya. Aklıma bir şeyler geliyor video olarak da.
Hangi videoları yapayım arkadaşlar? Yorumlara yazın lan. Hangi videoyu yapalım? Hangi video yapalım? Hangi video yapalım? Hangi video yapalım? Söyleyin hangi videoyu yaparsak yapalım arkadaşlar sizin için. İstediğiniz her videonun, her oyunun şeyini söyleyin, ben yüklerim. Serisini yaparım. Yaparım da yaparım. Evet arkadaşlar. Bu kadardır videomuz. Öyleyse görüşürüz. Bay bay. Demeden önce geriye alırım. Lafımı geri alıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse bye bye.